Merhaba sevgili hanımlar, Süreyya'nın Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla, güzel bir patik modeliyle sizlerin karşınızdayım. Bugün sizlerle gerçekten çok kolay ve bir o kadar da kibar, güzel bir patik modeliyle geldim. Bakın bu güzel patiğin yapımını paylaşacağım sizlerle. otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara göre yaptım. Alt kısmında dikişi yok. Şu burun kısmından şuraya kadar bir dikişi var. Bir de arka kısmında dikişi var. Haroşa ile başladım. Haroşadan sonra bir miktar ördükten sonra lastik örgümle devam ettim. Bakın şu şekil. Ön kısmında yine haroşa ile bitirdim. Umarım beğenir. Sizler de benim ile birlikte yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok sevinirim. O değerli yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. İpime gelince ipim Bonbon Lüks ve üç numarada şişim var. Bu kadar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Örgümüze başlayalım. Öncelikle ilmeklerimizi atmak için bu şekilde ayarlayalım. İki kat yapıp ipimizi. Biraz da dikme payı arkadan bırakalım. Ve örgümüze başlayalım. Bu şekilde ilmek atarak bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimi attım. kırk dokuz ilmek olana kadar ilmeklerimizi atalım. kırk dokuz ilmeğimi attım şişimin üzerine. Birlikte sayalım. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz ve kırk dokuz. Eğer daha büyük yapmak isterseniz otuz sekiz otuz dokuz numara ayağa göre iki ilmek arttırın. Daha küçük yapmak isterseniz de iki ilmek eksiltin. Şimdi bu hemen örgümüzü başlayalım örmeye. Birinci ilmeğimizden ilk önce örerek alıyorum. Düz olarak öreceğim. Bakın bütün ilmeklerimi bu sırada düz olarak örüyorum. Dediğim gibi çok kolay, özellikle de yeni öğrenecek olan arkadaşların daha çabuk örebileceği bir patik modeli. Bir saatte yapabileceğiniz bir patik. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi düz örelim. Örgümüzün ön yüzüne geçelim. Başka bir işlemimiz yok burada.
Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimi de bu şekilde içten dışa doğru çaprazından ilmeğimi atıyorum. Bunu niye yapıyorum? Kenar ilmeğimiz düz gelsin diye. Şimdi geldim örgümün ön yüzüne. Bakın şu başladığımız ipimiz solumuzdaysa örgümüzün ön yüzü demektir. Şimdi tekrar bu sefer birinci ilmeğimi örmeden alıp ipimi arkaya veriyorum. Yine aynı, hep düz olarak örüyorum. Haroşayı ya hep düz öreceksiniz ya hep ters öreceksiniz. Yani her iki taraftan da yani düz ördüğünüz zaman haroşa, bir diş haroşa sırası oluşuyor. kırk dokuz ilmeğimizin üzerine bakın şu anda bir diş haroşam gözüktü. Hep aynı şekilde devam edeceği için böyle sekiz diş haroşamız olana kadar kırk dokuz ilmeğin üzerine örgümüzü örelim. İlmek arttırmadan eksiltmeden. Şöyle ön yüzde baktığımız zaman sekiz diş haroşamız olacak. sekiz diş demek on altı sıra gidip geleceğiz. Ve birçok yorumlarınızda yazıyorsunuz. Hani bir diş haroşa iki sıradan oluşuyor sevgili hanımlar. Bir sıra böyle gidip bir sıra döndüğünüzde ön yüze baktığınızda bir diş haroşa gözüküyor. Ona göre yani sekiz sıra sekiz diş haroşa olması için on altı sıra örmemiz lazım. sekiz diş haroşamı tamamlamak üzereyim. kırk dokuz ilmeğin üzerine ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçeceğim. Evet, son ilmeğimi de çaprazından örerek geldim örgümün ön yüzüne. Birlikte sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz diş haroşa, on altı sıra örerek sekiz diş haroşayı tamamladım. Şimdi artık e, patiğimizin şu lastik bölümünü öreceğiz. Kenarlarında da haroşa olarak yine e, dört ilmeğimizi devam ettireceğiz. Örgünün ön yüzünde birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya veriyorum. Yine düz olarak bakın iki, üç ve dört. Bu dört tane ilmeğimiz kenar ilmeğimiz. Haroşayı düz ördüğüm için bir dahaki sırada haroşa sırası buraya gelecek. Şimdi lastik örgümüze başlayalım. Yine düz olarak birinci ilmeğimizi örüyoruz. İpimizi öne getirip bir tane ters. İpimizi arkaya veriyoruz. Bir düz, bir ters. Yine bir düz. Lastik örgüsünü hepiniz biliyorsunuz. Bir düz, bir ters olarak bakın örgümüze devam edeceğiz.
Bir tane düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bakın şöyle de göstereyim. Evet, tekrar düz olarak devam ediyoruz. Yine ters, yine düz. Bu sırayı birlikte yapalım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz devam ediyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yine düz, bir tane ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Lastik örgümüzü düzle başladık, düzle bitirmemiz gerekiyor. Bakın ters ve düz. Burada dört ilmeğim kaldı. En son düz, düz ilmeğimi yaptım. Çünkü burada da düzle başladık lastiğimize ki kenarları iki tane düz tarafı kenar ilmeğine denk gelsin diye. Şimdi bu kalan dört kenar ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. üç ve dört. Geldim örgümün ters yüzüne. Ters yüzünde yine düz olarak öreceğim. Ön yüzde haroşa gözükecek. İpimi arkaya veriyorum. bir, örmeden aldım. iki, üç ve dört. dört ilmeğimi ördüm düz olarak. Şimdi buradaki ilmeğimiz bakın ters gözüküyor. İpimi öne getiriyorum. Ters gözüken ilmeğimi ters, düz gözüken ilmeğimi düz. Bakın ters gözüken ilmeğimi ters, düz gözükeni düz olarak lastik örgümüzü kurduk. dört tane ilmeğimiz kalana kadar devam edelim. Sıramın sonuna doğru geldim. Bakın düz ilmeğimi düz olarak yine örüyorum. Bakın burada beş ilmeğim kaldı. Ters gözüken şu anda örgümün ters yüzündeyim. Ters örüyoruz.
Kalan dört ilmeğimizi düz olarak örelim. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde geldik örgümüzün ön yüzüne. Bakın lastik örgümüz belirginleşti. Şimdi şu kenar ilmeğimizde bakın bir diş haroşa gözüktü. Şurada dört ilmek haroşa olarak öreceğiz. Şurada da dört ilmek haroşa olarak devam edeceğiz. Kalan kısımları lastik örgümüzü örmeye devam edeceğiz. Şimdi bu şekilde yine bakın üç ilmeğimi birini örmeden aldım. Düz olarak örüyorum. Şimdi ilk ilmeğimiz yine düz. Lastik örgümüz düzle başlamıştık. Ters, ters gözükeni ters, düz gözükeni düz olarak örelim. Sondan dört ilmeğimiz kalana kadar bunu da göstereyim sizlere, kaç sıra yapacağımızı söyleyeceğim. Bakın ilmeğimiz düz gözüküyorsa düz öreceğiz. Ters gözüküyorsa ters öreceğiz. beş ilmeğim kalana kadar örgüme devam ettim. Şimdi yine bu ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Kalan bakın dört tane ilmeğimizi de düz olarak devam ediyoruz. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Şu anda bir diş haroşam gözüktü. Bu lastik örgümüzü şu kenar haroşalarını sayarak devam edeceğiz. Bakın bu şekilde şu sekiz diş ördüğümüzü saymayacağız. Bakın buradan kenarlardaki haroşalar sırasını sayarak yirmi diş haroşamız olana kadar örelim. Yani şöyle yirmi diş haroşamız olana kadar örmeye devam edelim. Evet, yirmi diş haroşamı ördüm lastik örgümle birlikte. Bakın şöyle birlikte sayalım. Buraya kadar sekiz diş örmüştük haroşamızı, şu gösterdiğim yere kadar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. sekizle başlarken ördük. Toplamda yirmi sekiz diş haroşa örmüş olduk lastik örgümüzle birlikte. Şimdi tekrar haroşa örgümüze geri döneceğiz. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum ve bu şekilde bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Başka bir işlem yapmayacağız. Lastik örgümüz buraya kadardı. Şimdi patiğimizin burun kısmına doğru tamamını düz olarak örelim. Sıramın sonuna doğru geldim. Hepsini, bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Bakın.
Son ilmeğimi de yine bu şekilde örerek örgümün ters yüzüne geldim. Bakın ters yüzünde bir diş haroşamız gözüktü. Yine birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine düz olarak örmeye devam edeceğim. Aynı bu kırk dokuz ilmeğin üzerine eksiltme arttırma yapmadan ön yüzde yedi diş haroşamız gözükene kadar örmeye devam edelim. Başka bir işlemi yok. Dediğim gibi patiğimiz çok kolay. Bu şekilde şöyle göstereyim ön yüzünde. Bakın bir diş haroşam gözüktü. yedi diş haroşa olana kadar devam edelim. Evet, patiğimizi bu şekilde bakın şöyle göstereyim parçasını. yedi sıra haroşamızı ördük. Başta biz sekiz sıra örmüştük. Burayı da sekize tamamlayacağız. Fakat sekizinci sıramızı yaparken ilmeklerimizi de eksilteceğiz. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Şimdi burada bakın birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ilmeğimi yine düz olarak alıyorum ve iki ilmeği teke düşüreceğim. Hep iki iki birlikte alarak teke düşüreceğiz ilmeklerimizi. Çift çift alarak düz olarak öreceğiz. Bakın bu şekilde. Çift çift alarak bütün ilmeklerimizi eksilteceğiz. Hepsini düz olarak alıyoruz. Bakın. Bu şekilde iki iki alarak sona doğru gidelim. Eksilterek sona doğru geldim. Yine çift çift almaya devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Ve son olarak yine iki ilmeğimi birlikte alarak, çünkü tek sayımız olduğu için sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi geldik örgümüzün ters yüzüne. Hepsini düz olarak kalan ilmeklerimizi öreceğiz ve patiğimizi bitireceğiz Allah'ın izniyle. Dikmemiz kalıyor. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Ön yüze geçelim. Bir sıra düz örerek örgümün ön yüzüne geldim. Kalan ilmek sayımız iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. yirmi altı tane ilmek kalmış kırk dokuz ilmekten. Burayı da sekize tamamladık. sekiz diş buradan ördük, sekiz diş buradan ördük, yirmi diş haroşa da bu taraftan ördük. Şöyle patiğimizin boyunu da ölçmek istiyorum. Olur da kalın iple yapmak isterseniz veya ipinizi değiştirseniz bakın bu şekilde şöyle metremi koyduğum zaman yirmi santim uzunluğu, Enine gelince şuradan ölçmek istiyorum. Çünkü burası lastik olduğu için kendini kastı biraz. Buradan da on yedi santim. Şöyle bakın göstereyim şöyle yakından. on yedi santim de burası. on yedi santim genişliği, yirmi santim uzunluğu oldu. Şimdi ipimizi buradan biraz kopartalım. Çok da fazla kopartmaya gerek yok. Şöyle bize yetecek kadar hemen iğnemi alıyorum. Evet. Buradan ipimizi takalım iğnemize. Örgümüzün ön yüzünde bakın ilmeklerimizi bu şekilde şişimizden çıkaralım. Böyle ilmeklerimizin tamamını çıkaracağız şişimizden. Şöyle ipimizi de sıkalım. Bakın tek tek böyle ipimizden geçireceğiz ilmeklerimizi. Evet. Böyle geçirdik. Şişimizi de alalım şuraya. Şimdi bunu bakın bu şekilde toplayacağız. Patiğimizin burun kısmı hemen şuradaki ilmekten dikeceğim. Ve tersine çevireceğim. Tersten bakın. Şöyle iyice sıkalım ve buradan sabitleyelim. Şuraya da bir iki dikiş atacağız. Evet. Şurayı da kapatalım hemen. Tersten yapıyorum bu işlemi. Bu kadar yeterli. Şimdi gelelim böyle bu şekilde iğnemizi düz yüzüne çıkarıp bakın örgümüzün ön yüzüne çıkarıp bu şekilde ilmekleri birlikte alacağız. Şurayı bir sabitleyelim. Bakın. En baştaki ilmekleri tek dal olarak alıyoruz. Bakın. Eşit gitmesi lazım. Şu haroşaları şöyle aynı yere denk getirmemiz lazım. Bakın.
Evet. Böyle bu şekilde karşılıklı V'lerden alıp dikelim. Dikmesinde hiçbir şey yok. Ön yüzünden dikiyorum bu ön kısmını.
Berkay, Discord'dan konuşabiliriz kasmıyor.
Burayı eşitleyelim dediğim gibi. Evet.
Aynen. Kaç kere oldu? Otuz abi. Adam otuz iki abi.
Şimdi buradan ne kadar dikeceğiz? Ben şöyle saydım. Size de aynı şekilde göstereceğim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Buraya kadar on bir haroşa bırakıp buradan geriye aynı şekilde dikmeye devam edeceğiz karşılıklı olarak.
Bu arada
Dediğim gibi bu şekilde dikelim. Bu taraftan saydığımızda lastik örgümüzden on bir diş haroşa bırakıp oraya kadar dikelim. Buraya kadar diktim. Şimdi burada ipimi sağlamlaştırıp iç kısmından koparacağım.
Berkay, baksana.
Hemen burada iç kısımdan iplerimizi böyle yürütelim. Orada bağlayıp koparacağız. Örgümüze başlarken burada biraz ipimiz vardı. Onunla da patiğimizin arka kısmını dikeceğiz. Evet. Bakın bu şekilde bunu da yine aynı ön yüzden dikiyorum. Şurayı sabitleyelim. Şu anda patiğimizin arka kısmındayız. Yine karşılıklı V'lerden alıp dikeceğiz. Başka bir işlemi yok. Bakın. Böyle karşılıklı V'lerden birer dal alarak şuraya kadar dikeceğiz.
Yoksa
Böyle buraya kadar dikelim, ipimizi kopartalım.
Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi bakın aynı anlattığım şekilde yaptım patiğimi. Gerçekten hem basit hem de kolay, bir günde bir çiftini yapabileceğiniz şekilde de rahatlıkla yapacağınız bir model oldu. Umarım beğenir. Sizler de benimle birlikte yaparsınız. Süslemesine gelince ben böyle minik taşlarla da süsledim. Sizler yine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Huzurlarınızdan ayrılırken her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.